Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün konumuz bölme işlemleri. Kalansız ve kalanlı bölmelerden bahsedeceğiz bugün arkadaşlar. Bunlar da matematiğin olmazsa olmaz konularındandır. Ve diğer işlemler bu çarpma, bölme, işte toplama, çıkartma işlemlerinden zaten diğer konular gider. Her zaman sorular bunların üzerinden gider yani. Hani bunları bilmemiz çok önemli. Ve en olma, en olmazsa olmazımız da e, çarpım tablosunu iyi bilmemiz lazım. Çarpım tablosunu iyi bilirsek E, bu şeyleri de iyi yaparız. Bu bölme işlemlerini de çok daha kolay yaparız arkadaşlar. E, başlıyoruz. İlk bölme işlemlerinden kalansız bölmeye başlıyoruz arkadaşlar. Bu ilkokulda ve ortaokulda zaten ilkokul en önemli konularından birisidir. E, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf konuları olarak. E, ilk sorumuzdan başlayalım. E, yirmi bölü beş arkadaşlar. Şimdi şöyle, ilk başta bu yirmi sayısı bölünen sayısı, bölünen sayıdır. beş sayısı bölendir. E, buradaki işlem bölümdür. En son kalan şey de kalandır zaten arkadaşlar. E, ilk sorumuzdan başlayalım. E, yirmi bölü beş arkadaşlar. İlk başta bu sayının başından başlarız. İlk başta iki beşe bölünür mü arkadaşlar? Tam olarak bölünmez. iki beşten küçüktür. O zaman ne yapıyoruz? iki, ikiyi değil de yirmiyi referans alıyoruz. yirmi beşe bölünür mü? Evet, yirmi beşe bölünür. Ee, nasıl bölünür arkadaşlar? Ee, sayacağız arkadaşlar. Çarp, çarpım tablosunu referans alarak. Ee, beş, on, on beş, yirmi. Yani tik atalım isterseniz. beş, on, on beş, yirmi. yirmiyi beşe böldüğümüzde ne oluyormuş arkadaşlar? dört çıkıyormuş sonuç. beş, on, on beş, yirmi. dört kere beş zaten yirmi dedik arkadaşlar. Kalansız bölmelerden başladık. Ee, yirmi dedik. sıfırı sıfırdan çıkartan sıfır, iki, iki, ikiden ikiyi çıkartırsak yine sıfır arkadaşlar. Yani bölümümüz dört, kalanımız sıfır. Yani kalansız bölme işlemi yaptık arkadaşlar. Şimdi geldik diğer sorumuza. Ee, on beşin üçe bölümü. İlk başta ne yapıyorduk? İlk e, sayının başı bir, birden başlıyoruz. bir üçe tam bölünür mü? bir üçten küçük olduğu için olmaz. E, o zaman neyi referans alıyoruz? on beşi referans alıyoruz. on beş üçe bölünür mü? Evet, bölünür. Nasıl bölünür arkadaşlar? Çarpım tablosunu referans alarak e, üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Kaç tane üç varmış on beşin içinde? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane arkadaşlar. beş, üç ile çarp zaten beşi üç ile çarptığımızda on beş zaten sağlaması odur.
Çıkarttık. beşten beşi çıkarttık sıfır. birden biri çıkarttık sıfır. Evet, yani on beşin üçe bölümünde sonucumuz beşmiş. Kalanımız sıfırmış. Bu bölünen, bu bölen, bu bölüm, bu da kalandır arkadaşlar. Evet, geldik diğer sorumuza. Ee, kırk ikiyi yediye bölüyoruz. Önce ne yaptık? İlk sayının başı dörtten başlıyoruz. dört yediye bölünür mü? Bölünmez. Çünkü dört yediden küçüktür. O zaman kırk iki referans alıyoruz. Ee, kırk iki yediye bölünür mü? kırk iki yediye bölünür arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Çarpım tablosunu referans alarak yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki. Kaç geliyor arkadaşlar? Sayalım. Kaç tane varmış? kırk iki, kırk ikinin içinde kaç tane yedi varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yedi varmış arkadaşlar. E, yedi kere altı zaten sağlaması oluyor. kırk iki dedik. ikiden iki çıktı sıfır. dörtten dört çıktı sıfır. Evet. Yani sonucumuz altıymış. Kalanımız sıfırmış. Çünkü kalansız bölmelerden başladık. Ee, diğer sorumuza gelelim. elli dördü altıya bölelim. Evet, ilk başta ne yapıyorduk? Sayının başından başlıyoruz. beşten başlıyorduk arkadaşlar. beş altıya bölünür mü? Bölünmez. Çünkü beş altıdan küçüktür. O zaman elli dördü direkt referans alıyoruz. elli dört altıya bölünür mü? Nasıl yapıyorduk? Çarpım tablosunu hatırlayalım. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört arkadaşlar. Sayalım kaç tane varmış içinde? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani dokuz tane altı. Sağlamasını yapalım. dokuz ile altıyı çarptığımızda ne oluyor? elli dört zaten çarpım tablosundan. Çıkarttık arkadaşlar. dörtten dört çıktı sıfır. beşten beş çıktı sıfır. Yani neymiş? Ee, dokuz çıkıyormuş sonuç. elli dört neydi? Bölünen sayı. altı bölen, dokuz bölüm, sıfır da kalan arkadaşlar. Geldik diğer soruya. seksen dördü yediye bölmeye çalışalım. Evet, seksen yedi yediye nasıl bölünür? Şimdi başladık. İlk sayıdan başladık. seksen dördün başı neydi? sekiz sayısıydı. sekiz yediye bölünür mü? Evet, sekiz yediye bölünür çünkü sekiz yediden büyüktür. Ne olur? bir. bir tane yedi. yedi çarpı bir yedidir arkadaşlar. sekizden yediyi çıkartırsak bir kalır. Ee, baktık şimdi bir kaldı. Bu dördü de altına atacağız yani. Bu dördü hemen aşağıya dört olarak attığımızda on dört oluyor. Ee, on dört yediye bölünür mü?
Evet, bölünür. yedi, on dört. Yani iki kez iki oluyor. E, iki çarpı yedi sağlaması da on dört zaten. Çıkarttığımızda sıfır kalıyor arkadaşlar. O zaman neymiş? Ee, bölümümüz yani sonucumuz on ikiymiş. Kalanımız sıfır. Çünkü kalansız bölmelerde konumuz başladı. Bölmelerden başladı. Evet, elli ikiyi dörde bölmeye çalışalım. beş dörde bölünür mü? İlk başta hangi sayıdan başlıyoruz? En baştan başlıyorduk. beş dörde bölünür mü? Evet, beş dörde bölünür. Çünkü beş dörtten büyüktür. beşi dörde böldüğümüzde bir çıkar. bir kere dört dörttür. beşten dördü çıkartıyoruz ilk önce. bir kaldı. Şimdi bir, bir dörde bölünmüyor arkadaşlar. Ne yapıyorduk? ikiyi hemen aşağıya atıyorduk. on iki oldu. on iki dörde bölünür mü? Bölünür. Nasıl bölünür? dört, sekiz, on iki. üç. üç kez var. üç çarpı dört sağlaması yapalım. on iki. Sonucumuz evet kalansız bölündü. Sonucumuz on üç arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. yirmi sekiz bölü iki. Ee, ne yapıyorduk? İlk önce en baştan başlıyorduk. iki, ikiden başlıyorduk. iki ikiye bölünür mü? Bölünür. iki, iki ikiye böldüğümüzde bir kalır. Yani bir sonucu çıkar. bir kere iki, iki. ikiden ikiyi çıkarttık. sıfır. Ne yapıyorduk? Hemen diğer sayıyı yani sekizi aşağıya atıyorduk. sekizi ikiye bölersek ne olur? Hemen sayalım. iki, dört, altı, sekiz. Evet, kaç tane varmış? sekiz içinde kaç tane iki varmış? dört tane iki. dört çarpı iki sekizdir. Çıkartırsak sıfır kalır. Evet. Yani sonucumuz on dört. Geldik diğer soruya. Ee, bunu şöyle gösterelim. Direkt elli altıyı sekize bölüyoruz. Soru bu şekilde arkadaşlar. Ee, elli altıyı sekize bölelim. İlk başta ne yapıyorduk? beşten başlıyorduk. beş sekize bölünür mü direkt? Bölünmez. Ee, çünkü beş sekizden küçüktür. O zaman ne yapıyoruz? elli altıyı sekize bölüyoruz. Nasıl bölüyorduk arkadaşlar? Çarpım tablosuna hakim olmamız gerekiyordu. Ee, başlayalım. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı. Sayalım. elli altının içinde kaç tane sekiz varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane varmış. yedi kere sekiz sağlamasını yapalım. elli altı çıkarttığımızda zaten kalan sıfır. Yani yediymiş sonucumuz. Geldik diğer sorumuza. Ee, yüz otuz iki, bu karıştırmayın arkadaşlar. Bu, e, üstteki işlemin sonucu burası. yüz otuz ikiyi on bire bölmeye çalışalım. İlk başta bakıyoruz bir sayısı. Bir sayısı on bire bölünür mü? Hayır, bölünemez çünkü bir on birden küçüktür. O zaman hemen ne yaptık? üçü de yana dahil ettik. on üç sayısını alıyoruz. on üç sayısı on bire bölünür mü? Evet, on üç on birden büyüktür. on üçü on bire böldüğümüzde bir çıkar. bir kere on bir on birdir. Hemen çıkartalım. Yani ilk sayı olmuyorsa hemen yan, yandaki sayıyı da alıyoruz. Onunla birlikte işleme devam ediyoruz. O da olmazsa ne yapıyoruz? Diğer sayıyı da referans alıyoruz. bir kere on bir on birdir. on üçten on biri çıkartalım. İlk başta buradan çıkartıyoruz arkadaşlar. Hep sağdan başlıyoruz çıkartma işlemine. üçten biri çıkarttık iki. birden biri çıkarttık sıfır. Evet, iki on bire bölünür mü? Bölünmez. Hemen ikiyi ne yapıyoruz? Diğer ikiyi hemen aş-, e, yukarıdaki ikiyi aşağıya atıyoruz. yirmi iki oldu. Bu ikiyi de atınca yirmi iki on bire bölünür mü? Bölünür. on bir yirmi iki. Yani iki çıkar sonucumuz. iki kere on bir sağlamasını yapalım. yirmi ikidir. Çıkarttığımızda sıfır kalır. Evet, yani sonucumuz on iki. Geldik diğer işlemimize. Ee, yüz sekizi dokuza bölelim. Şimdi ilk başta ne yapıyorduk? En baştan başlıyorduk. Sayının başından birden. bir dokuza bölünür mü? Bölünmez. Çünkü bir dokuzdan küçüktür. Yani tam olarak bölünmez arkadaşlar. Yani tam sayılı olarak bölünmez. Normalde bu şekilde. Ee, geldik diğer sayıyı da aldık içine. Sıfırı da aldık. on dokuza bölünür mü? Bölünür. onun içine dokuz kaç tanedir? Bir tanedir. bir kere dokuz dokuz zaten. Çıkarttığımızda ne olur? sıfırdan dokuz çıkmaz. Ee, bu bir buraya atılır. Onluk olur. ondan dokuz çıkarttık. bir kaldı. Evet, bir dokuza bölünmeyeceği için sekizi hemen ne yaptık? Aşağıya attık. on sekiz oldu. on sekizi dokuza bölersek ne olur? on sekizi dokuza bölersek de, e, dokuz, on sekiz, yani iki tane varmış şimdi. iki çıktı. iki kere dokuz on sekiz sağlamasını yaptık. Evet arkadaşlar, e, kalansız bölme işlemleri bu şekilde devam ediyor. Yani, e, diğer konumuzda, yani kalanlı bölme işlemlerinde görüşmek üzere.